11. sınıfım, evet, sıra sana gelmeye başladı. Yavaş yavaş abilerin, <laughs> ablaların sınava girmeye başladığı dönemler bir telaş oluyor. Ne yapmalıyım, nasıl ilerlemeliyim, neler farklı yapmalıyım? Sıra bana geldi, seneye ben bu sınava gireceğim bilinci oluşmaya başladı. Güzel, bu videoyu izliyorsan emin ol ki zaten birçok rakibinden, birçok sınava seninle beraber girecek kişiden ayrıştım bile. Çünkü çoğu insan 11. sınıfta çalışmaya başlamıyor. Çoğu insan 12. sınıfın başında çalışmaya başlıyor. Hatta bir kısmı 12. sınıfın 2. dönemi çalışmaya başlıyor. Sen onlardan biri değilsin. Yavaş yavaş bir uyanışa geçtin ve çalışmaya başladın diye tahmin ediyorum bu videoyu izlediysen. Şimdi ben sana 11. sınıfta neler yapman gerektiğini anlatıyor olacağım. Bütün alanlardan, sayısal, sözel, eşit ağırlıktan hepsinden örnek veriyor olacağım. Lütfen dikkatli dinle, not alarak git ve madde madde ilerleyelim. Şimdi birinci madde hedefini belirlemek. Arkadaşlar bakın, rotasız gemi nereye gideceğini bilmediği için sadece dalgalı denizde dolaşıp durur. Başka hiçbir şey yapamaz. O yüzden rotanızın net olması lazım. Hedefinizin net olması lazım. Bak hiç ben ya Mert Hocam mesleğe karar veremedim. Hani tıp mı okusam, şu mu olsa, bu olsa bilmiyorum diyorsan bir tane alan seç. Yani alandan kastım eşit ağırlık mısın, sayısal mısın, sözel misin? Bunu netleştir. Daha sonra şunu de kendine. Ben ilk 1000'e gireceğim, ilk 10.000'e gireceğim, ilk 5.000'e gireceğim, artık neyse. Onu hedefle geç. Ben mesela hedefim ilk 100'ü, alttaki hedefim yani ana hedefim benim Boğaziçi işletmeydi ve ilk 100'ü hedefliyordum. Hatta asıl içten gelen hevesim ise ilk 30'du ama hani ilk o 100'de olsa üzülmeyecektim. Öyle kendime karar vermiştim. İlk 30'a da girdim bu arada. Siz de bu şekilde karar vermeniz lazım. Sizden ricam net bir şekilde bunu belirle. Eğer belirleyemediysen birkaç saatini veya gerekirse birkaç gününü buna ayır ve bunu netleştir. Bunu netleştirdiğin zaman gerçekten hayalini kurduğun bir şey olduğu zaman çalışma hevesin de artıyor. Neden çalıştığını da biliyorsun ve buna göre yol alıyorsun. Bunu belirledikten sonra çıkar bunun posterini. Mesela Boğaziçi Üniversitesi'ni hedefliyorsun. Çıkar resmini, posterini, as duvarına. Hedeflediğin bölümün netlerini as duvarına. Kalsın orada ve bu sana motivasyon verecektir. Çalışmanın rotasını belirleyecektir. İkincisi matematik. Evet, eşit ağırlık, sözel veya sayısal fark etmiyor. Dilciyseniz de fark etmiyor. Matematik en kritik derslerimizden biri oluyor. Çoğu rakibimiz matematiği yapamıyor. Matematik bir şekilde öğrencilerin en büyük problemi oluyor. Hele eşit ağırlık ve sayısaldıysanız zaten en önemli dersiniz matematik, söylememe bile gerek yok. Ben sizin yerinizde olsaydım eşit ağırlık ve sayısalcılar şu an erkenden ilk başlayacağım ders matematik olurdu. Kesinlikle bak net söylüyorum bunu. Fizik başlama, kimya başlama, onu başlama, bunu başlama, ilk matematikten başla her zaman. İlk temelden başladığınız zaman matematikten başlamanız gerekiyor ve yaz sonuna kadar hepinizden tek bir ricam var. TYT matematiği eşit ağırlık ve sayısalcıların tamamen bitirmesi. Sözel ve dilci arkadaşlar da ne kadar ilerleyebiliyorlarsa o kadar ilerleyebilmesi. Ama TYT matematiği tamamen bitirirseniz arkadaşlar büyük bir yük üzerinizden kalkacaktır. Bu ikinci maddemdi. Üçüncü madde geometri. Evet, matematikten sonra zaten biliyorsunuz geometri dersimiz de önemli. Sözelci ve dilci arkadaşlara burada çok söyleyeceğim bir şey yok. Geometri çalışıp çalışmayacaklara hedefleri vesaire belirleyecek. Biraz açıkçası geometriyi ne kadar zorlandıkları belirleyecek. O yüzden çalışmaya da bilirsiniz sizler ama sayısal ve eşit ağırlıkçı arkadaşlarım sizlerin de ikinci önemli dersi olan geometriye de hızlı bir şekilde başlamanız gerekiyor. Dördüncüsü 11. sınıf konuları. 11. sınıf konularında ise önerim şu. Arkadaşlar yazın ilk başladığınız zaman ilk bir 11'i tekrar edin. 11'i tekrar ettikten sonra TYT matematiğe abanıyoruz. TYT matematikte ilk 4 konusunu bitirdiğimiz zaman geometri ve TYT matematiği birlikte götürmeye başlıyoruz. Bu arada geometri ve TYT matematiği birlikte götürürken aradan sayısaldıysanız fen derslerine, eşit ağırlıkçıysanız da Türkçeden dil bilgisine başlayabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Benim önerim şu: bir eşit ağırlıkçıysanız zaten vaktinizin %80'ini matematik geometriye verin, %20'sini de Türkçe'ye verin. Sayısaldıysanız %70'ini, 60'ını, 70'ini matematik geometriye verin. %10'unu Türkçe'ye, %20'sini de fene vermenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Düzenli bir şekilde paragraf çözmeye de mutlaka burada başlayın. Onu saymıyorum. Dil bilgisinden bahsediyordum. 11. sınıfların yapması gerekenler şu anda sadece bunlar: paragraf çözme alışkanlığı kazanıp ders çalışma rutininizi oluşturmak, hedefinizi belirlemek, matematik ve geometri ağırlıklı çalışmak. Diğer her şey zamanla halledilecektir arkadaşlar. Zaten konunun detaylarına da yavaş yavaş giriyor olacağız. Sizler de 11. sınıflara vereceğim diğer tavsiyeleri kaçırmamak için aşağıdan abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.